Sen nereden çıktın?
Sizi ziyarete geldim.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk Şimşek. Şey, bir sorum olacak.
Tamam, sor.
Ben erkek arkadaş istiyorum.
Olur, sen merak etme. Hemen ona yazayım. Oğlum çabuk bak, sana kız arkadaş buldum, ismi Merve, bu da numarası, ona çabuk yaz. Bizimki buna sevinecek.
Oğlum bizim Şimşek'ten mesaj gelmiş. Oha, yeni bir kız HL'den daha iyi olacak. Tamam kanka, eve gidince ona yazarım. Hemen eve gideyim. Hemen ona mesaj atayım. Selam, nasılsın, numara N.I Şimşek'ten aldım.
İnanamıyorum, bu Şimşek in arkadaşı. Tamam, nasılsın?
Ulan bu kim böyle? Bak çocuk, kardeşimden uzak dur, ben askerim, seni öldürür üm. A kız beni özledi galiba. Eyvah, ben bittim. Ah ulan, bu yapılır mı bana?
Gerçekten üzgünüm kanka.
Gaston, bir tane daha bira getir.
Lan oğlum yeter artık, bira içme artık, hasta olacaksın.
Oğlum bırak beni, hastalıklar bulsun, amin.
Tövbe tövbe, sen kafanı duvara vurdun. Olsun be hacı, sen daha güzel lerine layıksın.
Hadi eve gidelim.
Tamam gel, hesabı ben öderim. Tamam gidiyorlar. Sen beni ve ablamı kovarsan işte böyle olur. Abla HERŞEYİSTEGİMİZ gibi gidiyor.
Aferin kardeşim, sen gözüme girmeye başladın.